Evet sevgili seyircilerimiz, halk arasında basur diyebiliyoruz ya da mayasıl deniliyor farklı yörelerde. Şimdi hastalığı biz çok ciddiye almıyoruz. Hamile hanımlarda da rastlanabiliyor. Bazen gebelikten sonra geçiyor ya da zaman zaman şiddetli yangı ve kanamalarla kendini hissettiriyor. Zaman zaman geçiyor ama zaman zaman örneğin rektum kanseri gibi kanserlerin belirtisine de benzediği için onları da es geçmiş ya da tanıda geç kalmış olabiliyoruz. Hepsini konuşacağız bu konuların. Özel Göztepe Hastanesi Genel Cerrahi Bölümünden efendim operatör doktor Güngör Gül bu sabah canlı yayın konuğum. 0530 040 70 05 ve 06'dan arayarak hastalığa ilişkin sorularınızı, sıkıntılarınızı değerli doktorumuza sizler de yöneltebilirsiniz. Hoş geldiniz Güngör Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, size sormalı.
Bizler de iyiyiz. Daha doğrusu hep birlikte iyi olmaya çalışıyoruz. Şimdi hocam çok sık rastlanan bir hastalık ama hani yüz ifademize o acımız yansıtsa da gelip geçer diyoruz. Hatta bazen kendi kendimizi tedavi edecek çılgınlıklar da yapıyoruz bu hastalıkla ilgili. Gelin görün ki bazı önemli hastalıkları da belirtileri benzediği için es geçmiş ya da tanıda geç kalmış olabiliyoruz.
Doğru, kesinlikle.
Şimdi halk arasında biz buna basur diyoruz. Öyle konuşacağız yine bilindiği ismiyle.
Evet.
Neden oluyor? Bu nasıl bir hastalık?
Şimdi basur halk arasında dediğimiz gibi basur veyahut da bizim kullandığımız terimle hemoroid hastalığı özellikle anal kanalın son kısmında dışkı kontrolüne yarayan damarsal yumaklar var. Bunlar süngerimsi yastıkçıklar.
Hı. Hı hı.
Bunlar özellikle dışkı kontrolünde görev yapıyorlar. Şimdi tabii çeşitli faktörlere bağlı. Bunlardan en önemlisi kronik kabızlık.
Hı.
Yani karın içi basıncını arttırıcı hareketler sonucu bu içerideki yastıkçıklar yavaş yavaş aşağı doğru sarkarak anal kanalın ağzına doğru yaklaşıyorlar ve bazıları dışarı çıkıyor ve o bölgedeki anal kanalı daraltıyorlar çapını.
Hı.
Çap daraldığında tabii büyük abdest oradan geçtiği zaman da onun üzerinde ince bir şekilde bir yırtık yaparak kanama, şişlik, ağrı gibi semptomlara yol açıyor. Tabii <clears throat> insanlar genelde bu tip şikayetlerini hani olur olmaz hemen doktora gitmekte nedense birazcık çekiniyorlar.
Utanıyorlardı hocam.
Kesinlikle, kesinlikle utanıyorlar. Yani hani erkek kadın ayrımı yapmayacağım bu konuda. Yani hepsi hakikaten ciddi şekilde çekiniyor. Ve kendi kendilerine bir takım işte tedavi yöntemleri olabiliyor. İşte çevresinden, dostundan duyduğu şeyleri aynı şekilde uygulamaya çalışıyor vesaire. Tabii bunların hepsi çok yanlış şeyler. Yani çünkü anal bölge hastalıkları esasında hepsi birbirine benzeyen semptomları var.
Tabii.
Yani nedir bunlar? Kanama, ağrı, işte şişlik, büyük abdest yaparken rahatsızlık vesaire. Bunlar hemoroidde de olabilir.
Hı.
Atıyorum anal fistülde de olabilir.
Hı hı.
Benzer bir takım bulguları anal fistülde dahi olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların tabii tedavilerin hepsi birbirinden çok farklı. Gerek medikal tedavileri yani ilaç tedavileri gerekse cerrahi tedavileri birbirinden çok farklı hastalıklar.
Hı hı.
Dolayısıyla muhakkak ve muhakkak bir genel cerrahi uzmanına görünmeleri gerekiyor. Şimdi hemoroidde bahsedersek, şimdi hemoroidin tabii çeşitli evreleri var.
Hı hı.
Biz bunu 4 evreye ayırıyoruz temel olarak.
Genelde ilk iki evre anal kanalın içerisindeki bu küçük yastıkçıkların şişmesi birinci evre olarak bunu adlandırıyoruz.
Tamam.
İkinci evre büyük tuvalet esnasında dışarı doğru çıkar. Bu meme olarak halk arasında tabir edilen yapı daha sonra kendiliğinden içeri girer.
Hı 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 hı. Hı hı.
Üçüncü evrede artık büyük abdest yaptıktan sonra dışarı çıkar. Dışarı çıktıktan sonra artık elle içeri itilmesi gerekecek duruma gelir ve elle içeri itilebilir.
Bu riskli bir şey değil mi hocam, bunu elle içeri itmek?
Yok, yani şöyle özellikle dördüncü evre birazdan bahsedeceğim. Şimdiki dördüncü evrede artık dışarı çıkar, yani tamamen prolabe olur ve dışarıda şiş bir şekilde kalır ve içeri redükte edilemez, itilemez yani elde.
Hı.
O esnada tabii çok zorlamak, hastanın kendisini bunu yapmaya çalışması tabii çok şiddetli kanama, ağrı vesaire gibi ekstra problemlere yol açabilir.
Yapabilir.
Şimdi özellikle tabii ki ilk iki evrede başka tür tedaviler birazcık daha böyle beslenmeye yönelik daha lifli gıdalar tüketilmesi, karın içi basıncının artmasını engelleyici şeyler nedir bunlar?
Hı.
Kronik kabızlık sonucu olduğu için bu kabızlığı engelleyici beslenme modeline dönmek lazım.
Hı. Sebebi kabızlık mı bunun genellikle?
Yani karın içi basıncının artışına yol açan her problem bu hemoroid hastalığına yol açabilir. Bu da kabızlık, kilo, aşırı kilo artışı veyahut da uzun süre oturarak çalışan insanlarda, yani çünkü yer çekiminin etkisi de o bölgedeki yastıkçıklar aşağı doğru inebiliyor.
Mesela kilo almak. Hmm.
Tabii burada bunlara çok dikkat etmek lazım. Özellikle 1 ve 2. evrede bunlar bir nebze kontrol edilebilir. Yani bir takım kremlerle, pomatlarla, bir takım küçük işlemlerle bunlar belki kontrol edilebilir ama evre 3 ve 4'e geldiğinde artık cerrahi birazcık kaçınılmaz oluyor.
Hı. Hmm. Hı hı.
Tabii cerrahi de eski dönemlerde hani biraz daha böyle travmatik dediğimiz, yani ameliyat sonrası bakımının zor olduğu, ameliyat sonrası normal gündelik hayata dönüşüm birazcık daha uzadığı ve sancılı periyotlarla geçiyordu.
Aynen.
Ama tabii tıpta artık her geçen gün hastayı normal iş gücüne çok daha çabuk döndürebilecek yöntemler gelişmeye başladı.
Gelişti.
Burada da aynı şekilde tabii artık eskiden biz bu dışarı çıkan memeyi, yastıkçıkları kesip alıyorduk. Ondan sonra tabii hepsini birden alma şansımız zaman zaman olmuyordu.
Hı.
Çünkü eğer arada sağlam doku bırakmadığımız zaman, hepsini almaya çalıştığımız zaman bu sefer ileride orta ve uzun vadede makatta darlık dediğimiz çok daha sıkıntılı şeylere yol açabiliyorduk.
Hı. Hı.
Ve böyle olduğu zaman ne oluyordu? Atıyorum siz hastalıklı dokuyu çıkardıktan sonra geri kalan oradaki çok aktif olmayan bir hemoroid pakesi veya memesi diyeyim, birkaç yıl sonra bu sefer tekrar aktif hale geçtiğinde hastalar ameliyat oldum ama tekrarladı şikayetiyle geliyorlar.
Hı. Hı.
Halbuki onlar hani alınmış olan hemoroidler değil, yeni çıkan hemoroidler.
Ha, o nedenle tekrarladı zannediyor insanlar.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle. Ama şimdi ne yapıyoruz? Biz bu dışarı çıkmış olan yastıkçıkları tekrar yerlerine yukarı doğru taşıyıcı ameliyatlar yapıyoruz.
Kesip almıyorsunuz yani.
Kesip almıyoruz. Bunlar tabii iç kısımdan özellikle bunları besleyen damarları kesici özel bir takım mekanizmalarla, aletlerle bu ameliyatı yaptığımız için daha sonra belli bir zaman sonra dışa taşmış olan yapıların hepsi zaman içerisinde, anal kanalın içerisinde normal pozisyonuna geri dönüyor.
Hı.
Tabii ki o bölgede bir dışta bir kesi, bir dikiş vesaire böyle bir şey olmadığı için ve bizim yaptığımız müdahale özellikle ağrı liflerinin olmadığı bölgede olduğu için hastanın gündelik hayata dönüşü çok çok daha çabuk oluyor.
Hı. Hı. Yani artık dikişsiz, neştersiz bunlar yapılabiliyor mu?
Yapılabiliyor tabii ki. Tabii ki yapılabiliyor. Özellikle bu da tabii ki hemoroid cerrahisinde çok önemli bir yer alıyor şu anda. Özellikle 3. ve 4. hemoroidler, 4. derece hemoroidlerde çok sık tercih edilen bir yöntem. Bu şekilde hastalar çok daha sağlıklı bir şekilde geçmişlerine dönebiliyorlar.
Şimdi hocam belirtilerini soralım. Niye soralım biliyor musunuz? Anladığım kadarıyla 1 ve 2. evredeyken hasta şanslı.
Aynen öyle.
Yakınmalar açısından da şanslı ve tedavi açısından da şanslı.
Aynen öyle.
Belki hiçbir girişimsel ya da cerrahi müdahale gerekmeyecek.
Aynen öyle. Gerekmeyebilir belki.
O belirtiler, hani o birinci evrede neye dikkat etmek lazım?
O şu olabilir, ana bölgede bir huzursuzluk, bir rahatsızlık, büyük tuvalet yaptığımız esnada ufak tefek kanamalar, büyük tuvalet yaptıktan sonra damlama şeklinde kanamalar, zaman zaman böyle ani ağrılar, bu tip durumlarda muhakkak doktora başvurmak lazım.
Hı. Hı.
Hani gerçi bizde hani anal bölgede bir kanama olduğu zaman yani bunun ne olursa olsun hepsinin adı hemoroid. Yani bize gelen hastaların %90'ı hemoroid şeklinde geliyor. Benim hemoroidim var diye geliyor.
Hı.
Halbuki muayene ettiğimizde çok daha farklı şeylerin de olduğunu görebiliyoruz.
Çıkabiliyor.
Tabii şimdi buradan şimdi anal fissüre geçersek, şimdi anal fissür çok daha farklı bir antite. Yani şimdi bir anal kanalı şöyle düşünelim, bir silindir gibi düşünün.
Hı.
Bu silindirin etrafında iki ayrı kas grubu burayı sarmış vaziyette.
Hı hı.
Bu kas grupları ne işe yarıyor? Biz büyük tuvaletimizi tutabilmemiz için oluşmuş olan yapılar bunlar.
Hı hı.
Bunlardan dış kısımda olan çizgili kaslardan oluşanlar, biz buna dış sfinkter diyoruz.
Hı.
Bu bizim kontrolümüzde olan bir sfinkter. Yani sokakta, dışarıda bir yerde büyük tuvaletimiz geldi nasıl sıkıp kendimizi tutabiliyorsak bizim hükmedebildiğimiz türden bir kas grubu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bir de anal kanalın dibinden hemen geçen, onu böyle bir yüz yuvarlak saran iç sfinkter dediğimiz bir yapı var. Bu vücudun otonomik sinir sistemi tarafından kontrol edilen bir yapı.
Hı.
Tabii bunun belli çapta bir elastikiyet kabiliyeti var. Şimdi biz büyük tuvaletimizi yaptığımız zaman anal kanalın belli bir oranda, büyük abdestin çapı oranında genişlemesi gerekiyor.
Evet.
Genişlediğinde bunu rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Ama bazı hastalarda işte kronik kabızlıkta çok sert bir dışkının veyahut da aşırı ishal durumunda o bölgede küçük bir yırtık oluşması ve ağrının başlaması halinde iç sfinkterde yavaş yavaş bir direnç mekanizması oluşuyor.
Hı hı.
Ve artık bunun elastikiyet kabiliyetini kaybediyor. Aşırı şekilde spazmlı bir şekilde kalıyor. Ve şimdi şöyle bir kısır döngüye giriyoruz bu sefer. Hasta büyük abdest yapacağı esnada canı çok yanacağı için tuvaletini erteliyor.
Yapmıyor. Tutuyor.
Tutuyor. Tutuyor ama tuttukça büyük abdestin sertleşmesine, daha da sertleşmesine yol açıyor.
Hı hı.
Kaçınılmaz bir şekilde bu da çıkacak bir şekilde.
Hı.
Ve oraya çıktığı zaman bu sefer daha şiddetli bir travmayla orayı yırtıyor.
Hocam kalın bağırsağa zarar vermiyor mu bütün bu refleksler? Yani evet dışkılama ile ilgili bir problem, rektumun son kısmı ile alakalı ama sonuçta o basınç kalın bağırsak sistemlere bir zarar vermiyor mu?
Hı hı. Evet, evet. Kesinlikle şöyle, hasta zaten artık belli noktalarda hani karın ağrıları, kramplar vesaire gibi bir takım şikayetlerle de geliyorlar bize. İşte bu anal fissürde ne oluyor? Büyük abdest çapı çok sertleştiği zaman ve genişlediği zaman o bölgede artık derin bir yırtık oluşturuyor.
Hı. Hı.
Bunun iki tipi var.
Hı.
Bir akut anal fissür, bir de kronik anal fissür.
Hı hı.
Akut anal fissür hani birazcık daha böyle oturma banyolarıyla, kremlerle, işte lifli gıdalarla birazcık kontrol altına alınabilecek bir hastalık iken artık kronik anal fissürde hani artık iş birazcık daha cerrahi noktasına geliyor.
Hı hı. Büyüyor.
Gerçi cerrahisinden de çok korkmamak lazım.
Bir virgül koyalım mı oraya?
Tabii.
Efendim Bursa'dan Nermin Hanım hattımızda. Hayırlı sabahlar Nermin Hanımcığım.
Teşekkür ediyorum. Size de hayırlı günler diliyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi bu hastalıklar çok yaygın Nermin Hanım. Hani biz özellikle konuşmak istedik çünkü insanlar utandıkları için bu hastalıklarını eşlerine dahi söylemekten çekiniyorlar biliyoruz, değil mi?
Evet, evet maalesef.
Evet. Buyurun sorunuzu alalım efendim.
Benim 13 yaşında torunum dün bana geldi.
Hı hı.
Bir aşı olmuşlar. O sebepten izin verilmiş.
Hı hı.
Çocuk bana şikayet edince babaanne ben büyük abdestimi yapınca affedersin temizlenirken kan geliyor diyor.
13 yaşında.
Bunun sebebi nedir? 13 yaşında.
Evet.
Fakat biraz sebze yemiyoruz, su da içmiyoruz.
Hı hı.
Hep uyarıyorum. Yanımda olmadığı için de fazla ilgilenemiyorum. Anne çalışıyor.
Hı hı.
Onun için size bu programı da görünce aramak ihtiyacı hissettim kendimde.
Peki, iyi yaptınız efendim. En azından bir fikir olur. Belki doktora götürmeniz gerekir.
Evet.
Hoşça kalın Nermin Hanımcığım.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
İyi günler, iyi günler.
Şimdi 13 yaşında çocuğumuz aslında büyük anne özetliyor. Lifli falan yemiyor diyor, su da içmiyor.
Evet, aynen. <laughs> Sebze. Gerçi büyük anneler hep şikayet eder zaten böyle hiç.
Ama minik minik kanama, değil mi?
<laughs>
Değil mi? Minik minik kanaması da var çocuğun.
Evet. Çok büyük olasılıkla tarifi bir anal fissüre uyuyor. Çünkü hani bu yaştaki çocuklarda genelde bazen kabızlık problemi çok sık rastladığımız bir durum.
Hmm. Hmm.
Ve özellikle sert büyük abdest çıkışları da anal bölgede bir yırtık yaratıyor ve büyük abdest sonrasında o bölgede temizlenirken hasta kan fark edebiliyor. Bazen tipik olarak büyük abdestin üzerine böyle bir çizgi şeklinde sürünmüş bir kan şeklinde görülebilir. Bu da tanıları kolaylaştıran sebeplerden biri.
Hı hı.
Tabii bu da tamamen beslenmeye dönük yine okları oraya doğru çeviriyor. Yani beslenme hakikaten bu tip hastalıkların oluşumunda, hazırlanmasında çok önemli bir faktör. Bazılarında çok önemli bir faktör olduğu gibi bazılarında hakikaten yapacak hiçbir şey yok. Yani beslenmeyle veyahut da farklı bir takım yöntemlerle önüne geçmemiz de sağlayacak herhangi bir durum olmuyor maalesef.
Hı hı.
Bu tip durumlarda tabii ki muhakkak ve muhakkak bir doktora başvurmak gerekiyor. Çünkü rektal kanama dediğimiz, yani makattan kanama dediğimiz problem doktorların belli yaş gruplarına göre değişik şekilde davranmalarını gerektiren bir hastalık.
Hı. Öyle mi?
Tabii şimdi örneğin 20 yaşında genç bir erkek hasta rektal kanamayla geldi ve biz muayene bulgusu olarak çok belirgin bir hemoroid gördük ve ona yönelik gerekli artık medikal mi cerrahi mi neyse o tedaviyi öneriyoruz.
Hı. Hı.
Ama şimdi atıyorum 60-65 yaşında bir hasta geldi. Rektal kanaması var.
Daha farklı bakılıyor.
Aynen öyle ve biz dışarıda bu rektal kanamayı %100 açıklayacak çok net bir bulgu görsek bile bu hastanın muhakkak kalın bağırsağın iç kısmında herhangi bir problem var mı yok mu bunu anlamak için muhakkak kolonoskopi yaptırması gerekiyor.
Hı hı. Kolorektal kanser riski o yaşlarda yüksek çünkü, değil mi hocam?
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü dışarıdaki bir hemoroid problemi çok aktif bir kanaması bile olsa, çok belirgin de olsa biz tamamen o dıştaki probleme konsantre olursak, oraya odaklanırsak iç kısımda herhangi bir problem olup olmadığı konusunda çok ciddi bir atlama yapmış oluruz.
Hı.
Doğru bir iş yapmış olmayız açıkçası.
Şunu da mı anlamak lazım?
Tabii.
Eğer risk grubu işte 50-55'ten sonra kolonoskopi zaten yapılması gerekiyor. Hatta bildiğim kadarıyla yurt dışında birçok ülkede bu sağlık taraması paketlerinde var.
Kesinlikle. Aynen, aynen. Avrupa'da, Amerika'da öyle.
İçerideki bir problemin yansıması da olabileceğini düşünüyorsunuz 50-55 yaştan sonra.
Aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Hatta hani ailesinde kalın bağırsak kanseri öyküsü olan insanlarda belki bu 50-55 yaşı bile beklememek gerekiyor.
Hı. Hı.
Çok daha erken yaşlarda da maalesef artık günümüzde görülebiliyor bu tip hastalıklar. O yüzden rutin kontrollerde çok dikkatli olmak lazım. En ufak şikayeti bile hani ciddiye almak gerekiyor açıkçası. Ama işte maalesef tabii insanlar hani bu bölgeyle ilgili şikayetlerini böyle her şey hemoroid deniliyor.
Hı hı. Direkt hemoroid deniliyor.
Örneğin mesela anal fissürde, yine ondan bahsedeyim. Anal fissürde o derin yarığın ucunda zaman içerisinde gelişen küçük bir cilt çıkıntısı oluşur.
Hı hı.
Ve hastalar bunu işte büyük abdesti yaptıktan sonra temizlenirken aa bende meme var deyip bunu tamamen hemoroid olarak yorup tabii doktora da gelmeyip hemoroidle ilgili işte sağdan soldan bulduğu kremleri kullanıp ama netice itibariyle hiçbir problem olmadı.
Hı. Hocam en çok sinirlendiğim şey şu: bitkisel internetten, bitkisel olduğu dahi belli değil.
Meçhul, evet.
Oradan sipariş verip bilmedikleri şeyleri kullanıp orada çok ciddi doku harabiyetine yol açıp ondan sonra hani cerrahiye başvurup belki, değil mi, tedaviyi çok güçleştiriyor.
Tabii, tabii, tabii. Çok daha komplike hallerde de bize gelen hastalar oluyor maalesef. Yani sağlık sektörünün her alanında olduğu gibi tabii bu anal bölge hastalıklarında da bu tip suistimallere çok açık olan bir konu.
internet üzerinden hani ne olduğu, nerede, nasıl tedavi görmüş, nasıl kanıtlanmış, bunlarla ilgili hiçbir bilimsel veri olmayan bir takım malzemeleri kullanmak hakikaten çok çok yanlış yani.
Ya da komşu Ayşe Hanım'a iyi geldi, ben de bunu kullanayım.
Aynen, aynen, aynen.
Bunlar da var maalesef.
Kesinlikle çok maalesef ama bunları yaşıyoruz yani. İşin acı gerçeği bu yani.
Aynen. Peki Gaziantep'ten Nurettin Bey hattımızdaymış. Efendim hayırlı sabahlar Nurettin Bey.
Hayırlı sabahlar, günaydın.
Günaydın efendim. Buyurun sorunuzu alalım lütfen.
Sorun ben sorunum kalın bağırsaktan ameliyat oldum. Aşağı yukarı bir sene oldu.
Geçmiş olsun. Evet efendim.
Benim bu bağırsağı dışarı aldılar. 8 ay dışarıda kaldı bağırsak.
Hı hı hı.
Eylül'ün 5'ine de tekrar bağırsağımı içine koydular.
Tamam.
Şu anda benim lavabo sorunum çok sık geliyor.
Hı hı.
Sulu şekilde yani, katı değil.
Anladım.
Doktoruma da söyledim, sen doktorum dedi ki bu 5-6 ay sürer dedi. Doğru mudur? Bunu öğrenmek istedim.
Evet. Sıkıntı yaşıyorsunuz belli ki. Hayat kaliteniz düşmüş. Peki Nurettin Bey, hoşça kalın efendim. Geçmişler olsun. Hocam bu normal midir bu durum?
Şimdi tabii şimdi bağırsağı dışarı aldılar deyimi bizim hani kolostomi adını verdiğimiz bağırsağı belli bir süre, anladığım kadarıyla 8 ay kadar dışarıda kalmış, belli bir süre karın duvarına ağızlaştırma işlemi.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunu ne sebeple yapmışlar? Tabii bu da önemli. Hani bir tümör sebebiyle bir cerrahi mi olmuş yoksa bizim hani divertikülit dediğimiz ona bağlı bir durum mudur?
Hastalığın türü. Hı hı.
Onu tabii çok bilemiyorum ama 8 ay bir süreyle dışarıda kalan bir bağırsak olduğu zaman tabii ki siz o bölgenin fizyolojisini bir şekilde saptırmış oluyorsunuz.
Değiştiriyorsun.
Yani anal kanalına gitmesi gereken büyük abdestin karın duvarına bir torbaya gelmesini sağlıyorsunuz.
Hı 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 hı.
Arkasından yeniden normal anatomik yapıyı oluşturmak için onu karın içerisinde yeniden aldığımızda yeni bir cerrahi işlem, yeni bir oluşum ve o bölgede tabii ki o dönem içerisinde inaktif kalmış, geride kalan bağırsak sisteminin belli bir süre buna adaptasyonu gerekiyor. Ben de doktoruna katılıyorum.
Hı hı.
Birkaç ay bu şekilde olur ancak daha sonrasında muhakkak düzene girecektir. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
İnşallah. Peki hocam şimdi siz az önce dediniz ki rektumdaki başka ya da kalın bağırsaktaki herhangi bir tümör ya da polip, bunlar da tabii ki gaytada kanama yapabiliyor. Bazı şikayetler benziyor.
Kesinlikle.
Şimdi kolonoskopiden biraz korkuyor vatandaşlarımız, biliyorum bunu.
Hı hı. Evet.
Onu bir girişimsel tedavi olarak da gördükleri için kolonoskopi korkulacak bir şey mi? Bir de son dönemde sanal kolonoskopiler 4-5 yıldır yapılıyor.
Hı hı. Evet, doğru.
Aynı randımanı alıyor muyuz görüntüleme açısından?
Tabii şimdi şöyle izah edeyim. Şimdi kolonoskopi ve endoskopi gibi işlemler tabii hani bir şöyle söyleyeyim, kötü şöhretlerini hani bundan bir 5-10 yıl belki 15 yıl önceki şartlara borçlular açıkçası.
Hı.
Çünkü o dönemde tabii ki Türkiye genelinde çok fazla yaygın olmayan bu işlemler tabii belli bazı merkezlerde yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu merkezlerde siz de takdir edersiniz ki yani biz de oralarda çalıştık. Çok yoğun hasta potansiyeli olan merkezler ve o bölgede tabii ki işlemler yapılırken hani belli bir süre sedasyon, anestezi vesaire gibi işlemler birazcık daha hani geri planda kalıp tamamen artık hizmete yönelik bir takım hareketler yapıldığı için tabii hastalara bu işlemlerde çok sıkıntılar çeken hastalar oldu tabii ki bu dönem içerisinde.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii bu da böyle bir kulaktan kulağa böyle yayılınca insanlar böyle endoskopi ve kolonoskopi işlemini çok ağrılı, çok sıkıntılı, çok ızdırap verici bir işlem olarak düşünüyorlar.
Endişeliler, evet.
Ama aslında öyle değil.
Hı hı. Hı hı.
Günümüzde çok basit, yani kolonoskopi işlemi sadece işlemden bir gün önce yapacağımız bir bağırsak temizliğiyle, arkasından da işlem günü nasıl bir serum taktırıyorsak kolumuzdan bir damar yol açtırıyoruz.
Hı. Hı hı.
O bölgeden verilen bir ilaç sayesinde hasta tamamen yani uyuyor.
Uyuyoruz.
Tam bir ameliyat anestezisi değil tabii ki, biz buna sedasyon adını veriyoruz.
Sedasyon.
Ama hasta işlem sonrası işleme dair hiçbir şey hatırlamıyor ve işlem esnasında hiçbir ağrı hissetmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve biz de hekim olarak da çok rahat ve konforlu bir şekilde işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Tabii kolonoskopi işlemi esnasında kolonoskopinin avantajı şu. Yani her zaman içinde avantajı şu olacak daha doğrusu. Şimdi sanal kolonoskopide tabii ki başka tür görüntüleme yöntemleriyle kalın bağırsak içerisinde herhangi bir problem olup olmadığı görülebilir. Ama netice itibariyle muhakkak ve muhakkak bir polipoid yapı varsa, bir polip varsa veyahut da kötü huylu olduğunu düşündüğümüz bir lezyon varsa bunun muhakkak patolojik incelemesini yapılıp bunu dokümante etmemiz lazım.
Hı hı. Aynen.
Bunun için de muhakkak tekrar kolonoskopiye başvurmak gerekiyor.
O nedenle ilkinde yapmak daha mantıklı.
Böyle bir durum var. Aynen, kolonoskopi hem tanı hem tedavi yöntemi açısından da önemli. Çünkü biz biliyoruz ki kalın bağırsakta oluşan kanserlerin hepsi küçük bir poliple başlıyor zaten.
Hı.
Biz o polipleri kolonoskopi esnasında gördüğümüzde aynı seansta alma şansına sahibiz. O polipi aldığımız zaman zaten var olan potansiyeli de ortadan kaldırmış oluyoruz. Veyahut da onun patolojik incelemesini yaptırıp acaba bu bir ciddi bir hastalığa yol açabilecek bir yapı mıdır? Yoksa tamamen iyi huylu bir kitle midir? Bunu da anlama şansımız var.
Hı.
Dolayısıyla hastanın işlemden sonraki takip kriterini de belirleme açısından bizim açımızdan çok çok önemli ve çok avantajlı.
Önemli. Şimdi yeniden hemoroidi, fistülü anlattık, fissürü anlatacağız. İsimleri de bunların çok ikiz.
Ve fissür ve fistül çok karışır özellikle. Evet, evet.
Aynen. Ama bunların semptomları hepsi benziyor zaten.
Aşağı yukarı birbirine benziyor ama fistül birazcık daha farklı bir antite. Yani hani anal fissürden bahsetmiş olduk açıkçası.
Hı. Hı.
Şimdi fistül ise şu, özellikle bu anal kanalın son kısmında tam artık normal cilt bitip de normal anal kanalın içerisine girdiği anda o bölgede yaklaşık 8-10 tane bulunan bizim kript dediğimiz bir salgı bezi var.
Hı. Evet.
Bu salgı bezleri tabii anal kanalın kayganlaşmasını ve büyük abdestin çıkışını kolaylaştıran yapılar.
Kolaylaştırıyor.
Ama bazen bunlar o sıvıyı iç kısma veremeyip bir şekilde o bölgede bir enfeksiyon olduğu zaman burada tabii vücut kendini korumak için o içinde biriktirdiği salgıyı dışarı bir yere atmak zorunda.
Hı. Hı.
O zaman da cilde doğru bir kayma oluyor ve ciltte bir yerden kendine bir açıklık bulup çıkmaya çalışıyor.
Akıntı. Hı.
Bu esnada hastalar bize şu semptomlarla da gelebiliyor.
Hı.
Perianal apse dediğimiz o bölgede şişlik, kızarıklık, hastada böyle bir ateş, titreme, terleme vesaire gibi ve çok şiddetli ağrı, oturamama gibi problemlerle geliyorlar.
Hı.
Tabii o bölgede biz yapılan bir fizik muayenede çok rahat bir şekilde bu apsenin olduğu ortaya çıkıyor ve apseyi biz boşaltıyoruz.
Hı.
Apseyi boşalttıktan sonra bunların yaklaşık %70-80'i perianal, yani hepsi rahatlıyor ama iyileşirken %80'i perianal fistül şeklinde iyileşiyorlar.
Rahat.
Yani bu nedir? Anal kanalın iç kısmıyla cilt arasında normalde olmaması gereken bir yol oluşuyor.
Hı. Hmm.
Bazıları bunların kendiliğinden boşalanlarsa o bölgede bir dışarıda bir delik oluyor, dış delik oluyor ve hastanın genelde şikayeti şu. İşte hocam ben büyük abdestimi yapıyorum, işte çok güzel temizleniyorum, işte temiz iç çamaşırımı giyiyorum ama yarım saat sonra bakıyorum işte iç çamaşırımda böyle bir nemlenme, sarı bir lekelenme vesaire gibi bir şeyler tarif ediyor.
Hmm. Hayat kalitesini hakikaten çok düşürür.
Çok tabii çok ciddi şekilde bozuyor. Tabii burada da yapılan çok basit bir fizik muayeneyle perianal fistül tanısı konuluyor. Burada da perianal fistül tanısını koyduktan sonra tabii bazı durumlarda çok ekstrem vakalarda tabii sadece fizik muayene yetmeyebiliyor.
Hı.
Ekstra görüntüleme yöntemleri de gerekiyor.
Bir virgül koyalım.
Tabii, tabii.
Ben Nuray Hanım'ı çok beklettim. Ümit ediyorum hattımızdadır hala. Nuray Hanımcığım hayırlı sabahlar efendim.
Hayırlı sabahlar, iyi çalışmalar.
Teşekkür ediyoruz Nuray Baran. İstanbul'dan arıyorsunuz yayınımızı. Buyurun sorunuzu alalım.
Benim sorum, benim oğlum 2,5 yaşında.
Hı hı. Allah bağışlasın.
Doğduğundan beri kabız. Sürekli sadece bitkisel ilaçlarla, bitkisel çayları verince yapıyor tuvaletini.
Hmm.
Yine rahatlamıyor. En son lavmaya başvuruyoruz. Yani sürekli bu sıkıntı içerisindeyiz. 3 günde bir yapıyor bağıra bağıra.
Kıyamam.
Doktorumuza sormak istiyorum. Nasıl düzelteceğiz bunu?
Çok anneden duyduğumuz bir şikayet bu değil mi?
Evet, evet, evet. Tabii.
Doğuştan da oluyor.
Evet.
Geçmiş olsun Nuray Hanımcığım.
Teşekkür ediyorum.
Hoşçakalın efendim.
İyi çalışmalar.
Sağ olun efendim.
Tabii şimdi açıkçası hani bahsedilen konu yani kabızlık problemi yani biz daha çok şu anda kabızlığın sonuçlarıyla ilgili konuşuyoruz.
Buyurun hocam. Aynen.
Kabızlığa sekonder gelişen problemlerle ilgili konuşuyoruz.
Aynen.
İşte bu fonksiyonel bir durum olma ihtimali yüksek. Yani çocuğun metabolizması ile ilgili bir problem olabilir. Bununla ilgili bir beslenme alışkanlıklarından tutun da hani bir diyetisyen yardımı olabilir, bir çocuk hekimi olabilir. Daha çok bir dahili bir problemmiş gibi görünüyor açıkçası.
Evet.
Yani tabii ki bunun sonucunda muhtemelen bu çocukta da olur, olur.
Bu kadar çocukta olur mu mesela?
Muhtemelen bu çocukların bir anal fissür muhtemelen vardır.
Hmm.
Bu kadar ağırlı ve sıkıntılı büyük abdest yapıyorsa. Ama tabii çözümü direkt olarak bizde değil, daha çok dahili bir branş olan çocuk hekimlerinde olacağını düşünüyorum.
Mutlaka götürülmesi lazım diyorsunuz hastanın da.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Peki hocam siz tedavi ve görüntülemeden az önce fistülde bahsediyorsunuz. Oradan fistül değil mi? Doğru söylüyorum.
Fistül, evet doğru fistül.
Fistül. Peki fistülde bu yani akıntı ayrı bir yol açıp da dediğiniz o salgının ve hani hayat kalitesi o kadar düşüyor ki hastanın, değil mi?
Tabii, tabii.
Sürekli temizlenmek, temiz çamaşır giymek zorunda kalıyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani gündelik hayatı artık çok sıkıntılı hale sokuyor açıkçası. Tabii bunun da tedavisi cerrahi açıkçası. Ve burada tabii önemli olan burada o dış delik, iç ve dış deliğin arasındaki yolun nereye dikkat ettiği çok önemli.
Hmm.
Çünkü o bölgede bizim büyük abdestimizi tutmaya yarayan bir takım kaslar var.
Aynen.
Tabii o bölgelerden geçen, onun etrafından geçen veya bazen bu iç ve dış kasların arasından geçen yollar olabilir. Bunlara göre tabii değişik tedavi yöntemleri var.
Hmm.
Ama netice itibariyle cerrahi ana tedavi prensibidir budur.
fistül hastalığında.
Peki hocam, hamile hanımlarda da hemoroide ya da bu tür anal bölge hastalıklarına çok rastlanıyor.
Doğrudur, doğru.
Bunlar gebeliğin sonunda geçer mi? O basınç azalınca karındaki.
Basınç azalınca bazılarında geri dönüşler olabiliyor, yani olumlu yönde, ama bazılarında da bu problem sebat ediyor açıkçası. O tip durumlarda da muhakkak tabii ki hastalığın derecesine göre, yani öncelikle medikal tedavi mi, cerrahi tedavi mi, ona karar verip onu uyguluyoruz. Ama hakikaten gebelerde de çok sık rastlanılan bir durum maalesef.
Nasıl beslenmek lazım? Son bir dakika onu da sorayım.
Burada önemli olan şu, tabii temel problem karın içi basıncının artması. Karın içi basıncı niye artar? Kabızlık olduğunda. Kabızlık niye oluşur? Büyük abdest sert olduğu için ve kıvamı çok sert olduğu için. Burada yapılması gereken şey büyük abdestin forme veyahut da yumuşak bir şekilde dışarı çıkmasını sağlayacak beslenme ve hayat tarzı tamamen. Yani kesinlikle düzenli egzersiz, bol su tüketme, lifli gıdalar tüketme, dengeli beslenme, bunların hepsi bir bütün.
Hareket etmekte tabii.
Yoksa hani şunu yersen şu olur, bunu yersen bu olur şeklinde değil ama hani olaya biraz daha total bakmak lazım. Yani sadece beslenme de yetmeyebilir. Hayat tarzı önemli yani.
Peki şu da önemli bir mesaj, hakikaten kanama var, hemoroiddir, geçer nasılsa demeden mutlaka bir uzmana görünmek de şart değil mi?
Çok önemli, çok önemli. Kesinlikle çok önemli.
İlerlemeden hastalık.
%100 kesinlikle çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz Doktor Güngör Gül.
Rica ederim.